Ahşap demek istiyor.
Ha işte ahşap işte e, ahşaptan böyle yukarı yapabiliyorsun.
Yo, anladım anladım.
Ev yapabiliyorsun falan filan böyle.
Var gibi.
İşte zaten Fortnite'ın en aslında fena bir oyun da değil. Ben P U B G'de oynadım yani
P U B G o kadar iyi bir oyun mu ya?
Yok değil ya.
Çok tehlikeli bir oyun.
Tehlikeli değil sadece ya.
Oğlumun muhteşem.
Tamam olur. Engin abi arasana kanka.
Sen yiyor musun?
Numarası var değil mi sende?
Ne yiyorsun Berkay?
Kokara.
Yarım kokoreç.
Hemen atıyorum sana.
Ay, kokoreçi gömüyorsun. Sen Alaz?
Yok Ayhan. Ayhan.
Hadi bakalım.
Yola çıkacak o.
Anneciğim sen ne yiyorsun?
Araba yürüyor evet.
Midye <laughs> yerim ben seni, çok tatlısın.
Yemek.
Adı neydi? <laughs> Evet.
Tamam.
Muhteşem, muhteşem midyecimiz.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ayhan.
Buranın tadı bir başka.
Ee, Engin abi numarasını atıyorum.
Birazdan burada olacak.
Onu şimdi ara. Teşekkürler.
Ben tabağına veririm.
Teşekkür ederiz. Sen hazırlıyorsun anneciğim. Evet, senin aslında bunun lezzeti sen soyduğun için güzel oluyor Alaz.
Bu şimdilik sende kalsın.
Hani olay midyede değil abisi. Olay Alaz'da. Anneciğim.
Anne ben unutmuşum galiba.
Bak olay Alaz'da.
Tersine ters.
Çok doğru yiyorsun.
Bak şimdi.
Doğru yiyorsun, doğru.
Hayır hayır hayır.
Ayrı bir taraf.
Elindekini çevireceğim.
Biz, bize şimdi hepsini açacak o.
Sağ elindekini çevireceğim. Evet, geniş geniş. Evet.
Ben unuttum.
Evet.
Böyle çeviriyorsun.
Usta, sen bu işi biliyorsun.
Şöyle. Hayır hayır.
Ağzında.
Ah, ağzı da birlikte çeviriyor.
Ha.
<laughs>
O da olur. Ha, ha, yanlış.
İhtiyar beni Ayhan aradı. Yarın arabayı alacaklarmış.
Hadi bakalım. Muhteşem benim oğlum ya.
Ee, Engin abiyle direkt konuş dedim. Onun numarasını ben sana atmıştım. Onu lütfen acil bir şekilde arar mısın?
Al anneciğim, baştan aşağı. Hadi bakalım.
Tamam, diğer parmağını şöyle yap.
Oldu götüreceklermiş arabayı yarın.
Şu arkasına doğru
Böyle bir midye hiçbir yerde
Kendileri mi
parmağını.
yememişsin.
getiriyorlar?
Çeşme'de.
Böyle bir midye hiçbir yerde yememişsin.
Şeyle adamlar. Oldu mu?
Özel gelirsin bak. Sevgi ablayla buraya garanti geleceksin bak.
Ay var değil mi numara? Geldi yani bana.
Benden selam söyle.
Aynen.
Tamam. Oldu, haber ver bana.
Müthiş bir tadı var anneciğim.
Oldu.
Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederim.
Anlamadım.
Ayran.
Sen de son almış.
Aşkım. Ayran.
İki tane aldım.
Her türlü ayranı içmişsin, yemişsin.
Benim soy ismini değiştireyim. Ee, ürün yapayım mı?
<laughs> Afiyet olsun aşkım.
Öyle zaten.
Ha öyle mi senin soy ismin?
Oo, bir de limon.
Ha.
Vay kanka.
Sen ne sormaya korkuyorum şu an.
Benim ben de ben de e,
Alaz bugün hep yedin hep yedin, olmaz ya. Videolarında bugün hep yiyorsun oğlum ya. Olmaz ki.
Vişnevski değil mi seninki?
Yok.
Anneciğim nasıl tadı ama?
Kuznetsov.
Güzel valla.
Dediğim kadar var değil mi aşkım?
Ama evet evet acı, acı, acısı da güzel.
Allah afiyet bal şeker olsun. Evet.
Acısı böyle çok değil, az değil normal.
Değil mi? Allah muhteşem.
Yok pardon, Kuznetsov.
Evet. Buraya muhakkak
Kaldı mı?
Rusya bu.
Beylerbeyi kokoreççisi muhteşem arkadaşlar.
Berkay Rus biliyor musun sen? Vallahi. Sen Rus değil misin oğlum?
Senin bilmediğin dil var mı ya?
Tuzağa düştüm ya.
<laughs> Seni döveceğim.
Onun annesi Rus.
<laughs> Her şeyi biliyor ya.
Vallahi tuzağa.
Her şeyi bilmek zorunda mısın oğlum ya?
Her şeyi de bilmiyorum.
<laughs>
Abi, ee,
Her şey ChatGPT sayesinde.
Nerede doğduğunu biliyor musun?
Evet. Tütü tütü maşallah.
evin adı ne?
Tütü tütü maşallah.
Nerede doğdun?
Evin, ev ne demek?
Evet.
Onu bilmiyorum.
Muhteşem kokoreçler.
Olur mu? Olur.
Ellerinize sağlık. Güzel oldu.
Ben sanki
Ne oldu?
Benim şansıma
Ben Alas açsana şuna, yiyemiyor ya. Bu al sen rahat. Baba benim ayağımda ayakla parmakla.
ya insan böyle
Hayda. Ya ya vallahi oğlum sen kunta kinte gibi bence elinle yesen.
<laughs> Gitti. Çok konuştular be
Berkay.
Bak alırsın.
oğlum.
Bak şimdi öğret,
<laughs>
Bekle bak alırsın.
öğret Berkay.
Şöyle çevirirsin alırsın.
Berkay öğret. Evet.
Hop, Alaz bir işi biliyor bak abisi.
Evet.
Şöyle.
Şöyle. Ondan sonra evet.
Ondan sonra şöyle bu tam olmadı.
Oo, onun için.
Pum yapıyorsun ondan sonra
Evet. Oğlum yap, yapma şimdi. Şımarmadan yap.
Hop.
babaların ağızlarına veriyorsun.
Dur.
Baba götür limon.
Aa, gel.
Limonsuz olmaz.
Limonu sık, at ağzına hemen hadi.
Hadi hop, afiyet olsun. Aa, ne yaptı? Evet bak kimler gelmiş Alazcığım. Kimler kimler?
Beşiktaşlılar gelmiş.
Kimler gelmiş aşkım?
Kadar da ya.
Beşiktaşlılar mı gelmiş? <laughs> Fenerliler gelmemiş mi aşkım? Bir de diyelim abiye bir daha Fenerliler de gelsin buraya. <laughs> Hepsini getirtelim anneciğim.
Fenerlerin hepsini getirtelim burada.
Bak görüyorsun. Evet.
Mert Hakan olmaz ama.
Al.
Muhteşem kokoreç bu arada gençler, elinize sağlık. Gerçekten.
Kokoreç değil, midye.
Mid, ha bir de midye tabii. Midye, kokoreç. Hepsi.
Hani sen kokoreç yemedin ki.
Ama baban yedi. O çok beğendi.
Tam caminin orada.
Evet.
Uçtum ya uçtum.
Çok güzel. Kışın da gelmiştik. Şimdi yazın tabii daha bir güzel. Kışın bomboştu bak. Şimdi nasıl dolu.
Hem de utanmadan diyor ki çantan açık. Pislik hem çantayı açıyor arkada.
Evet evet.
Hem de çantan açık.
Evet evet.
Çantayı kucağına aa şey diyorlar.
Evet.
Çantamız açık ya.
Aha, aha, olur canım.
Nazara bak.
Onu normalinde ben şeyle söylerim böyle. Aa, hanımefendi hani e, hani başka türlü söylüyor.
Bir milyon. Ne bu, dondurma mı? Evet abi. O eritilmiş mi orada? Gelene kadar mı eritilmiş?